Azıcık naftalinle halen kullanılıyor. Unutulmuş bir şey değil. Buyurun. Araç ve aracı. Bu iki anlamda da kullanılan Arapça kökenli bir sözcük bu.
Araç, aracı.
Hem araç bildiğimiz mesela taşıt, otobüs
Aha. Araç, aracı. Bir şeye araçlık eden.
ya da birisinin aracılığıyla sizinle görüşüyorum.
Hamili kartı, kınimdir gibi.
Hayır, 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 hayır.
Ha, araç ve aracı.
Gelin biz araçtan devam edelim.
Tamam, araç.
Yani taksi, otobüs, taşıt.
Taşıt gibi. Öyle değil. Taşıt, taşıt, araç.
Kaç araç?
Vasıta.
Efendim?
Vasıta.
Vasıta. Süreye baktım 1 dakika 11 saniye var. Tek derdimiz o zaten. Şu anda 2600 puandasınız.
Evet. Biraz hızlanmam lazım.
7 harfli cevaplara ulaşmadan 2600'ü buldunuz efendim. 9000'in üzerine çıkar. 9400 de olur. Ama o süreyi iyi kullanmak lazım.
Tamam.
Hadi biraz daha hızlanmak. Bize lazım olan o. Biraz daha hızlanmak. Yankı bilimi ya da yankılanım. Fransızca kökenlisi.
Akustik.
Ne yapalım? Buna erken basalım. Çok fayda sağlayacak size gerçekten. Şimdi belki bir harf alınır Öykü Hanım. Türkçe aradığımız kelime de etkili, dikkat çeken, sansasyonel. Bu anlamlarda kullanılıyor.
Sansasyonel, etkili, dikkat çeken, sansasyonel. Bir tane harf alayım.
Bir tane aldık. Öyle bir manşet atmış ki sansasyonel.
Sansasyonel.
Sansasyonel pozlar mesela magazin basınında çok kullanılır.
Bir harf daha alacağım.
Buyurun. Yani gördüğünüz zaman o pozu nedir?
Çarpıcı. Çarpıcı.
Çarpıcıdır. 40 saniye.
Ah, süre bitti.
Artık biraz ritmimizi değiştirmenin zamanı.
Evet.
Benim önerim şu. Soruyu gördünüz mü? Beni de beklemeyin. Zaten 1-2 saniye erken görüyorsunuz efendim.
Evet.
Gördünüz, okudunuz, vurun tokatı. Yarım dakika var. O yarım dakika içerisinde toparlarız her şeyi. Bunlar da kolay şeyler. Özellikle şu. 8 harfli, 2 kelimeden oluşuyor. Çocuk oyuncağı. Gelsin.
Peki.
Öğretmenin öğrenciye belirli bir sürede verdiği bilgiyi içeren görsel veya yazılı malzeme.
Ders notu.
İşte o kadar. Bak 4 saniyede. 4 saniyede hallettiniz efendim. Aynen bu şekilde devam etsek neredeyse yarım dakika arttırırsınız. İhtiyacınız yok ona. Ama bu ritim güzel ritim.
Tamam.
Tamam. Tek kelime. Sonunda bir yoksunluk eki var.
Sız söz gibi.
Bravo. Buyurun geliyor. Tanımlanamayacak, anlatılamayacak kadar değişik. Harf mi aldık bir tane?
Evet, harf aldım.
Aldık bir tane.
Ha, belirsiz diyecektim, değil.
F'den sonrası sız siz.
Sız, siz.
Onu biliyoruz. Tanımlanamayacak, tarifsiz duygular içerisindeyim.
Tarifsiz.
5300 oldu kasa. O 5300'ün üzerine 3800 daha ekleyebiliriz. Bu da 9100 puana ulaştırır bizi. Ne güzel olur. Ne güzel olur. O ritim güzel. Hani böyle pat basıyorsunuz ya, o çok güzel. İki kelimeden oluşuyor. Burada bir küçük yardımım da olacak size.
İki kelimeden.
Evet. Ülke hudutlarının ötesi.
Harf alayım.
Aldınız mı? Alalım hadi peki alalım.
Al, tamam.
Ha.
Bir yardım olacak demiştim.
Evet.
Ülke hudutlarının ötesine.
Sınır dışı.
İşte o kadar. Telaş yaratmasın. <laughs> Vallahi telaş yaratmasın. Bakınız 4 saniye, 4 saniye, 2 saniye falan öyle zamanlarda da sorulara cevap verebiliyorsunuz. 3 tanecik sorumuz kaldı. Elde de 27 saniye var. Bence yeter.
Tamam.
Rahat bir şekilde algılar. Harf lazım mı yok mu? Onun için de kendinize bir 1-2 saniye ayırabilirsiniz bence.
Ona karar.
Tamam mı? İki kelime birleşik yazıldığı da görülüyor. Şöyle soruluyor. Mülkiyet paylaşımlı konut.
O.
Mülkiyetin altını da çizdim. Çok uzağa gitmeyelim oradan diye.
Mal.
İki kelime birleşik.
Birleşik.
Şimdi bir harf zamanı mı?
Harf alalım.
Aldık bir tane.
Aha.
Mülkiyet paylaşımlı konut. Yani tamamı bizim değil buranın.
Mülkiyet paylaşımlı konu.
Neydi efendim onlar? Genellikle böyle tatil sitelerinde falan hani yazlık evler.
Devre mülk.
Devre mülk. İki tanecik soru kaldı. 11 saniye içerisinde cevap vereceğiz. 9000 olmayacak ama kapısını çalacak kadar yaklaşacağız. 8900 olur. Olursa da güzel olur. Bir meslek erbabı, sonundaki ek yapan kişi eki. O işi yapan kişi.
C, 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 C.
Buyurun. Demiş ki çorap, mendil, kurdele gibi giyim ve giysi süsüne yarar şeyler satan esnaf.
Tuhafiyeci.
Oldu bitti. 1000 puan değerinde.